Arkadaşlar, Bubitechh mağazamızdan herkese merhabalar. Yeni kameralı interkom ürünümüz gelmiştir. Ürünümüzün kutu içeriği ve kullanımı ile alakalı çok Arkadaşlar, ürün kutu içeriğimizden kamera interkom, kask takma aparatı, bir adet otuz iki gigabayt hafıza kartı, kask takma yapışma aparatları, şarj kablosu, kulaklık mikrofon ve kullanma kılavuzu mevcut. Bağlantı ile alakalı bir video paylaşacağız. Arkadaşlar herkese merhaba. Ürün kurulumumuzdan bahsediyoruz. Tuşa bastığınızda ürünü aktif ediyorsunuz. Mavi tuş göreceksiniz. Sonra kamera tuşuna iki kere bastığınızda şöyle bir yeşil tuş göreceksiniz. Sonra ayarlar kısmından Wi-Fi'ye geliyorsunuz. İlk öncelikle kullanım kılavuzunda bulunan Q R koddan uygulamayı indiriyorsunuz. Sonra Wi-Fi kısmına gelip Q yirmi sekiz isminden ürüne bağlanıyorsunuz. Bu şekilde bağlandı. Sonra indirdiğimiz uygulamayı açıyoruz. Gördüğünüz şekilde şu an interkomdan görüntümüzü almış durumdayız. Gayet net bir görüntüsü var. Şu an kamera kaydını yaptı. İzlemek için buraya tıklıyoruz. Play diyoruz. Görüyorsunuz. Arkadaşlar bunu sesli olarak izlemeniz için ürün videosunun üstüne tıkladığınızda download yapıyor. Burada galeriye aktarıyor. Şu şekilde. Galeriden sesli olarak dinleyebilirsiniz. Videolarınızı izleyebilirsiniz. Teşekkürler.